Bugünün izlenimi Osho'dan geldi. Zihnin dışına çıkmak en zor iştir. Ancak o bir çaba değildir, o farkındalıktır. O yoğun bir uyanıklıktır dedi. Kendi üzerimizde çalışmadığımızda alt zihin merkezindeyizdir. Kişiliklerimiz alt zihin merkezinde sırayla uygun koşullar ve ortam gerçekleştiğinde direksiyona geçer. Alt zihin merkezimizin çıktılarından bir tanesi de düşünce yapımızın çarpık bilinç şeklinde yansımasıdır. Örneğin hayatımızda çok fazla doğrular, yanlışlar, iyiler, kötüler, haklılar, haksızlar gibi ifadeler olur. Genelde de kendimiz doğruyuzdur, iyiyizdir, haklıyızdır. Öteki yanlıştır, kötüdür, haksızdır. Kendimizi yarım insan olarak tanımlarız. Kendi üzerimizde çalıştığımızda ise üst zihin merkezimize bağlanırız. Bu da üstün çaba göstererek ve disiplinli bir sabırla gösterilecek bir çalışmayla mümkündür.